Merhaba gençler.
Bastım.
Yeah man.
Bora.
<laughs> Fazla şey, fazla çekme beni.
<laughs> Boracım.
Çek kanka bizi çek lan. <laughs>
Evet, Çıldır Gölü.
Yeter anasını.
Tamam bak Çıldır Gölü o tarafta.
Evet. <clears throat> Çıldır Gölü'ne bakıyoruz evet şu an. Bora'yla ben. Bora hemen hemen o, o kulaklar yapma Bora ya.
O fotoğrafı çek lan bari.
Evet, Murat Kaya.
İyi çekiyorum oğlum, bu kaç megapiksel'sin?
Ben Deniz Kartal.
Kanka yarım işte.
Geldim buraya kaya kaya. <laughs>
Arabayla geldik oğlum.
Murat döktürüyor şu an.
Erman, Erman Usta, Erman şapkanı verir misin yavrum?
Kanka saçlar ulan.
Senin saçların.
Adıyamanlı Erman Usta hazırlıyor.
<laughs>
Erman saatini de işin içine sokmuş. Oğlum saati çıkart da yap la.
Saat saat batırma. Şundan o.
Saatten bir ya video çekme oğlum ya.
<laughs> Oğlum bu işi saniye saniye kaydetmemiz lazım. Bu da Oğuzhan. Evet, Oğuzhan da çekelim. Herkes bir işin içine tutuyor. Bora'yla biz ortada aylak aylak geziyoruz. Bora. <laughs> Bora bir tutsana Bora.
Kanka benim de çok açtım ben.
Düzgün çek ya bak.
Daha o etleri getirin daha ya.
Sürekli kıpırdatma.
Abla bir tane daha koy.
Yeter oğlum, ateşi yaktınız mı lan?
Abi dur lan.
Ha, ateş söndü daha, ne yapıyorsunuz siz? Hadi hadi.
Murat gene kırmızı
Ya.
Gel
donlu giy.
Gene kırmızı mı?
Burada çok büyük bir emek var gerçekten.
Sosla kanka sosla oradan sok.
Ya buraya bir tane koy da çabuk.
Yeter la yeter yeter. Bana bırak bana bırak.
Bas bastır iyice.
Birinci postamız hayırlı olsun.
İyice bastır onları.
Gençler iyice yaptınız mı? Bak ben şu et ne oğlum? Böyle cılız kalmış la orası.
Ne canınız oğlum tut soya soya bir şey. <laughs>
Oğlum alanı düzgün kullanamamışsınız. Olmamış.
Neyi?
Domates salata nerede domates salata?
Onu da şey, şey de poşetin içinde doğra la.
Murat abi hiç karıştıramamışsın, eli götürüyorum.
Ey zaman bu sihirsiz acele et
Karıştır karıştır.
Ya oğlum
Acele et.
Oğlum bol karıştır.
Şu an yapıyor evet.
Ne amına?
Ya bu da kızlardan ne olur Murat ya?
Yok işte diyorum ya.
Gülümseyin.
Umumi tuvalet yapmışlar la, hele bak.
Mobil tuvalet o biliyor musun?
Ne diyor ya?
Kakabüs. İşte şimdi sıçtınız.
Arkadaş nene öne bak nene.
Tipi çarptım var zaten.
Zaten bir grup bir daha.
Aa bu geber bir takım şey lan.
Ben tartayım ya.
Erman abi.
Ha.
Ha.
Al hadi abi.
Bakma oğlum ya bırak ya.
Burası çıkıp çıkmıyor lan.
Hem Murat abiye ver, Murat abi.
Ama bana ne oğlum?
Murat abi, Murat abi.
Düğün arabası mı oğlum sonuçta?
Abi biz hiç o gölün başında fotoğraf çekilmedik neyse.
Geri dön.
Daha canım. Hadi Ramazan'a sonra inşallah. Evet arkadaşlar şu an burası Çıldır Gölü.
Deniz de benziyor galiba.
Arkadaşlarla Chris. Gözlükten beni görebilirsiniz. Gözlüğe bakıyoruz. Bak ben benim el sallıyorum bak.
<laughs>
Bora beni çek.
Harbiden bak bak.
Evet, Çıldır Gölü görüyorsunuz.
Alt güzel bak. Oğlum bir şey yok bak bak ha. Şu açık abi var ya şapkalı.
Tamam elini, elini çek de düzgün çekeyim hacı. Ah.
Eriman.
Abi orada.
Adı Eriman.
Araba nerede? Oho, araba nerede kalmış ya?
Oğlum ne işsin la?
Araba nerede biz nereden iniyoruz ya?
Kanka milletin jipi var ya baksana. Adam adam mı lan acaba adam mı bu? Tipe tipine benzetemedim valla adamın jipi. Yakıştıramadım yani.
Kimi?
O adam o jipi.
Böyle balıkçı mı olur?
Ne?
Şu beyazlık nedir ya?
Bora bizi çeksene Bora.
Balıkçı oğlum işte.
Araba çiğneyecek gene.
Beyaz diyor taraflara bak.
Tamam lan.
Hadi araba geliyor genç. Oğlum elini kolunu çek. Daha araba çarpacak.
Gel ya çarpsın ha amına koyayım çarp. Aha.
Dur lan hadi erkek sen dur lan.
Koy da Murat abi koy.
Sabah ben şimdi ben.
Bora çekime devam et yavrum.
Neyi çekeceğim?
Ön koltuğa oturan kişi çekim yapsın.
Hayır.
Ver.
Geç geç.
Ben ne ya ben ne? Ya yok.
Geç lan.
Vallahi çekmem.
Bana bana bana.
Geç şunu kapat.
Ver onu bana ya. Beni çek oğlum, arabanın için çek.
Oğlum bak git. Oğlum bak git.
Aynadan bakıyorum size.
Oğlum Türkçe müzik aç ya Allah aşkına ya. Bu ne lan? Ha Murat.
Bu ne lan yersin? Çekme oğlum bizi çekme.
Ne oldu?
Bu ne lan? Millet duruyor baksana.
Daha aynen lan.
Ha bas bas oğlum millet bizi çekme.
Daha ne olacak oğlum burada?
Ya ya.
Bas bas.
Oğlum oğlum ya.
Abone orada orada çeksin abi.
Geç geç. Dur. Geç. Oğlum yere baksana lan, ne fena yağmış lan.
Çek abi.
Bak arkaya baksana.
Yere baksana lan.
Lan tam da o. Aa bitti la bitti. Orman içinde yağıyor ha.
Meteoroloji uzmanı Murat Kaya'dan evet Sayın Hocam.
Evet çok fena bir yağmur yağmış. İşte dolu yağmış pardon.
Sayın Hocam nasıl yorumluyorsunuz?
Yollar fena.
Yağmış değil ya.
Yağdı ve bitti şu anda. Biraz atıyor arada ama. Az kalsın şu birini alıyordu.
Yanımda iklim bilimleri uzmanı Erman Özben.
Dur dur.
Bunu beni çek biraz.
Acaba kana nasıl yağdı lan?
Dolu, bence normal yağmış.
Bize geldi.
Dolu yapmamış.
Ana nasıl yağdı bilmem ama bizim işimize iyi yağdı ha.
Yağmur yağmış.
İçine sıçayım abi.
Bunlar yedi yirmi dört halayla la.
Sus da. Hadi gençler halay.
Aynen lan. Halayla başlayıp halayla bitiriyorum.
Arada bir mola veriyorlar.
Önce hala, sonra biraz ağlama böyle.
Molanın yerine film veriyorlar.
Şş, ağlama böyle bir şeyler. Yani duygulan, duygusal bir şey, sonra bir de tekrar halay.
He. RTÜK olsam ilk onu kapatırım lan. O ne gayrı?
Adamın ayarını bozdu. <laughs> Fena ayarmış lan.
Vallahi abi sel götürüyor her tarafı.
Yok ya.
Abartma o kadar da değil.
Kardeşim şimdi e,
Değerli uzmanlarımız.
Tartışıyorlar.
abur cubur aldık fakat yiyemedik. Şimdi onları ormanda
Harbiden lan.
Bunlara denk geldik.
tüketeceğiz. Arkadaki arabayı sağdan geçtiğinden beri atak yapamıyor.
Kanka biraz bir bırak. Arkaya dön.
Vallahi iyi olur ya.
Erman Bey lütfen gaza gelmeyin.
Vay ağzına tükür.
<laughs>
Burayı kes, burayı kes.
yetmiş diyor beyefendi, siz yetmiş iki ile gidiyorsunuz abi.
Erman'cığım senin için gazetelere fazla girmiyorum ki şey yapma diye.
Beyefendi yetmiş, yetmiş sınır yetmiş lütfen yetmişten yetmiş beş yapmışsınız.
Lan girdi gireceğe kadar gir kasete gir bari. Ne kadar kasis varsa hepsini hatırlıyor kırmadı, hepsine girdi zaten.
Korkuyorum ki Erman attırır.
Hepsi Erman için.
İşi Erman tam böyle şey, taksiste attırıyor pat diye. Erman pat diye bir attırıyorsun.
Murat'ın kafaya.
<laughs> o, o neydi, nasıl attıracağım ben o kafaya? Merak ettim ha.
Oğlum bu tarafa doğru atıyorum.
E, e bu aha dev gibi adam var ha.
Farkındaysan bak bak çarpmadım.
Oğlum çarptırıp atacak,
Aha aha.
Çarp.
çarptırıp.
Oradan ben pasayı veririm.
Ben size
Hayır, niye öyle diyorsun?
Çok. Lan şey on üç kilometre kaldı.
Baba.
<laughs>
Oley.
Erman.
Önüne bak oğlum, önüne bak lan adam.
Erman için Erman, Erman günün suçu ne?
İçe, yemeğe çok yemesi.
Motoru bozdu.
<laughs> Motor olması.
Bu Erman bugün beni o kadar çok
Murat sana tek